Evet arkadaşlar, bugün videoya çok üzgün başladık. Çünkü arkadaşlar biz taşınıyoruz. Şu an yeni evimize doğru yola çıktık arkadaşlar. Herkes çok üzgün şu anlık. Ya yani birçok deprem oldu bizim orada. Eskileri hatırlamak bile istemiyorum. Anne çok büyük deprem oluyor. Çok korkuyoruz. Evet kızım, tamam, sessiz olun. Anne. Dün akşam oldu bu olay. Çok kötüydü yani. Kamera, yani kameralardan size göstermeye çalıştım, site kamerasından. Böyle bayağı herkes çıkıyordu. Çocuklar falan çok kötü ağladı. Biz şu an ee, nereye taşınıyorduk biz aşkım? Pars, biz nereye taşınıyorduk? Arkadaşlar biz <clears throat> Kore'ye taşınıyoruz şu an. Evet arkadaşlar, Kore'ye taşınıyoruz şu an. Arkadaşlar Kore'ye gidiyoruz çünkü deprem oldu dün çok büyük. Biz evi yaptıracağız, ev bulduk çok güzel ama çok pahalı. Kaç T L anne? Arkadaşlar yet kaçtı ya? Pars kaçtı? Parla o aşkım, parla o. Kaçtı ya, bir bakayım bekle internetten. Ben bakayım. O elli bin T L ev. Satılık. Kiralık evde kalmıyoruz biz. Sonra bir de şey alacağız biz. Yazlık ev alacağız. O da yetmiş bin T L. Hadi biz o zaman evimize gidince size görüntüyü açalım. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Böyle. Şimdi açacağız, anahtar elinde. Açtım. Ya biz aslında on iki saatte geldik. Böyle eve eşyaları falan şey yaptık. üç saatimizi aldı o da. Toplam on beş saattir uyumuyoruz. Çocuklar arabada biraz uyudu. iki dakika falan, iki saat falan. Biz uyumadık. Şimdi evi gezeceğiz. Siz şurada bekleyin, ben gezdireyim. Çantayı da alın. Burası böyle bir oturma yeri yaptırdık. Burada sonra armut suyu çocuklar çok seviyor. Gitarım var benim. Böyle bir mutfak var. Biz gezdik. Size göstereyim. Burada bizim kedimiz Vanilya var. Arkadaşlar benim kedim öldü. O yüzden yani ölmedi de aslında. Sahibine geri verdik.
Bizle durdu biraz. Böyle birkaç gün falan. dört beş gün falan bizde durdu kedimiz. Sonra geri gitti. Kedi hastalandı falan. Bir geçmiş olsun yazın lütfen. Ben de bunun adını Vanilya koydum. Benim kedim gibi beyaz. Gözleri de mavi. Aynı. Evet neyse şimdi burası böyle yemek yeme masası. Burada mutfak var malum. Bu da kedimizin maması. Sonra arkadaşlar biz ormanda yaşıyoruz. Ne olur ne olmaz vampirler gelmesin diye sarımsak. Bir de burada vampir görüldüğü çok yazmış. Yazıldı. Ee, burada şöyle kitaplar var. Burada neydi çocukların okuma kitabı var. Burada bizim gazetelerimiz falan var. Burada böyle oturuyoruz. Burasında bizim şeyimiz yatıyor, kedimiz. Ama artık yatmasın bence, buraya bir koyalım otursun biraz. Doğal havaya çıksın. Arkadaşlar burası en sevdiğim yer. Tavuklarımız var. Sonuçta böyle köy havası gibi bir yerdeyiz. Orman. Yemyeşil yer. Civcivimiz var bir tane. Hep elime alıyorum. Mantar, sonra böyle mor erik falan var. Sonra tavuklarımız. Size bir şey göstereyim mi? Bakın. Bak iyi diyor. Şöyle suluyorum. Dur hayvanları biraz sulak. Bunlar su, suyu çok seviyor. Gelin. Hemen toplanıyorlar. Kendileri konuşuyorlar böyle. İkinci kata çıkalım. Hadi. Burada bir de bisiklet var. Bisikleti ikisi kullanıyorlar. Bir tane daha bisiklet alacağız. Bu Dora'nın. Diğeri Dora'ya da alacağız. Evet. Şimdi ay bir dakika. Herkes kendi odasına gitsin lütfen. Evet arkadaşlar. Şimdi ah, arkadaşlar Dora uyumuş. Ay. Öpeyim, bornozla uyumuş kız. Pijaması var mı içine bakayım ya. Kız çıplak değil, tamam. Çamaşırları var.
Ne alakası kızım? O evde o herifin ismini almayacaksın demedim mi?
Bakın şimdi e, böyle bakım yeri var burada.
Ya bırak ya, ne işim olur
Bakım yapıyor, diş fırçalıyor falan. Bunu da buraya koymuş. Bu da böyle maske yapıyor. Krem sürüyor yüzüne. Özeniyor bana biraz. Sonra burada çantası var. Hop. E, burada biriktirdiği, iki yıldır biriktirdiği parası var. Bir sayalım. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz.
Arkadaşlar şu an
Kız zengin diye ben oraya elim boş gideyim. Ondan sonra diyeyim ki sen de kocacan şey alırsın, ben bir şey getirmedim diyeyim.
bir dakika. Aa, say say bitmiyor.
Öyle mi?
yirmi bin T L'si var. Vallahi. Ee, burada okuldan gelince onlar kendileri geliyor. Biz ikimiz işte Pars ve ben işteyiz. O yüzden onlar böyle anahtarı var, çipi var sonra. Böyle miyavlayan bir şey var. Bu gece parlayan bir oyuncak. Oyuncakları var. Şöyle bir şey var. Sonra böyle yırtmış kedi. Lavinia bunu, ay Vanilya yırttı bu yastığı. Şuradan. Böyle tüy çıkıyor.
Okullar açılıyor. Heyecanlı mısınız?
Burada oturuyoruz. Neyse. Şimdi burada böyle oturma yeri var. Balonlu bir şey. Burada da böyle asansöre koyduk onu da. Burası bizim odamız. Pars'la. Burada böyle suyumuz var işte. Var işte. Burada böyle kıyafetlerimiz var. Burada suluğumuz var falan. Sonra bu var. Böyle. Şurada böyle yine kıyafet var. Şuralara çanta falan koyacağım. Ben birazdan daha yeni tanış taşındık sonuçta. Şimdi burada şöyle bir lif var. Banyo lifi. Banyoyu daha çok doldurmadım. Burada tuvalet var işte. Ayna var. Benim bornozum burada ne arıyor ya? Sonra ayna var, bu kadar. Lan nerede bunlar? Neyse. Burası kendisi istedi bu arada. Doruk kendisi küçük odayı istedi. Ben istedim arkadaşlar. Ya böyle küçük istiyormuş o. Tam sığdı bu arada. Ve böyle kıyafetlerini koymuş. Burada kedim, kedisi var. Onun kedisi bu da. Bunun adı da neydi ya? Bunun, oğlum bunun adı neydi? Ay anne. Bu da Ay, Ay adı. Ay aşkım kalk. Hadi uyu o zaman sen Ay. Hemen böyle sözümüzü dinliyor bu. Sonra böyle ben diktim bunu. Çocuğu ay şey Dora'ya da diktim. Böyle. Sonra saati var burada. Böyle günaydın anne dediklerinde bizim odaya ses geliyor. Sonra burada bebek arabası var. Yorulduk, yorulduğunda onlar vallahi o duruyor, bir de oyuncaklarına saklıyorlar. Üçüncü sınıflar ama yine de yorulurlar diye ben bazen getiriyorum bebek arabalarını okula. Ben aldığımda. Biz burada basketbol oynuyoruz. Balkonlu odayı istedi. Evet, ben balkonlu odayı istedim. O yüzden küçük biraz. Böyle whoops. Aferin oğlum. Seni bir kursa verelim. Bu arada Dora da voleybol istiyor. Voleybol kursu. Hmm, tamam onu da yazdırırız. Bak bak. Babasının oğlu bu. Sen mi doğurdun? Yo, sen doğurdun. He. Neyse hadi siz oynayın. Hani bak. Bu buna yer atarsam senin içindir.
Bunu atarsan beni öpeceksin hayatım. Öptüm hadi. İyi öptün hadi. Evet, son videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kızım sen kalktın mı? Evet anne kalktım. O zaman dur sen sen ben seni voleybola yazdırayım. Arkadaşlar ben hemen voleybola yazdıracağım. Hadi üstünü giyin de. Voleybola yazdıracağım. Neydi adı? Haydi orayı. Voleybola yazdıracağım. Bir dahaki videoda voleybol kursunda voleybol oynama gelecek. Görüşürüz. Hadi anne voleybola gidelim. Biz voleybol kursuna gidiyoruz. Tamam. Hadi biz gidelim.